Sadece Azerbaycan için değil, tüm Türk ulusu için önem arz eden bir zafere imza atıldı dün gece. Uzunca süren bir mücadele. Azerbaycan'ın yaklaşık 30 yıllık mücadelesi. Karabağ'ın işgali. Artık Karabağ düşman işgalinden azat olunuyor. Dün gece bunun anlaşması imzalandı kıymetli izleyenler. Ve bütün Azerbaycan'da sabaha kadar kutlamalar yaşandı ki biz de o kutlamalara en azından kalben destek verdik, şahitlik ettik. Çünkü Azerbaycan bizim için çok önemli. Hem Türk olması, kardeş olmalarının yanı sıra son zamanlarda elde edilen önemli bir başarı. Bu manada da bizim gönlümüze hoş geldi. Kardeş ülke Azerbaycan'dan böyle bir başarı gelmesi, 30 yıllık Karabağ işgalinin sona erdirilmiş olması ki peyderpey çekilecekler. Anlaşma bu şekilde. İlham Aliyev bunu yine kendisine has son zamanlarda görmeye alıştığımız üslubuyla bu yumruk demir yumruktur diye söyledi. Tebrikler Can Azerbaycan'a. Karabağ bizimdi, Karabağ Azerbaycan'dı. Dilerseniz dün geceye gidelim ve neler olduğunu hep beraber bir bakalım, kontrol edelim.
Ermenistan zulmü ve işgali altındaki Azerbaycan'ın 30 yıllık işgalden artık topraklarını kurtardığını bütün dünyaya duyurdu. Görüşmenin ardından Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Azerbaycan-Ermenistan arasında Dağlık Karabağ bölgesinde ateşkesin sağlanması için ortak bir bildiri imzaladı. Azerbaycanlılar Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in ulusa sesleniş konuşmasında Rusya'nın arabuluculuğunu da yapan anlaşmanın Azerbaycan için zafer, Ermenistan içinse yenilgi anlamına geldiğini müjdesini vermesinin ardından sokaklara akın etti. Azerbaycanlılar sokaklarda dans ederek birbirlerini kutlarken bazıları da arabalarıyla sokaklarda tur attı. Marş ve türkülerin seslendirildiği kutlamalara katılan vatandaşların çoğu sevinç gözyaşlarını tutamadı.